Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Sizlerle bugün yeni bir videoda yeni bir gameplay videosuyla birlikteyiz. Yanımda Yavuz var. Yavuz'la birlikte, ekip arkadaşımla birlikte güzel bir eğlence gameplay yapacağız. Bakalım Pochinki'de kaç kişi gelecek merak ediyorum gerçekten. Pochinki'ye çok fazla kişi geliyor arada sırada. Bu sefer de iyi gelirse güzel bir kille çıkacağız. Çünkü en son 19 kille çıkmıştık Pochinki'den. Bu sefer kaç kille çıkarız bilemiyoruz.
4 takım. Oha. 4 saat.
Hadi bakalım. Kaç kişi geliyor? 1, 2,
4 saat.
2 grup geliyor.
Onlar nereye gitti?
2 grup geliyor sadece.
Birkaç grup daha gördüm de onlar lidere gitti herhalde arabalar.
Oo, 1, 2, 3 grup geliyor Yavuz.
Arabaya gitti. Bak uçmuş. Bak gördün mü?
Hadi bakalım.
Aha. Silah bulalım yere kutu yeter. Aha.
Helal, tam da onu. Arkadaşlar gel.
Ne kardeş gel. Lan jiroskop
Jiroskop mu açmıştın?
kapatmışım.
Biliyor musun? Kitin yok. Oyun vermeyi düşünmüyor galiba sanırım. Biz de bandaj basacağız mecburen. Biz de bandaj basarız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Videodayız zaten. Oyunun çok fazla saçmalığı. Basabildiğim kadar cam basacağım. 3 tane enerjim var. Bir tane içersem canım birazcık doldurabilir.
İki fişek atılmış. Tamamdır, burası temiz. Tamam, adamlar orada. Birazcık de çekeyim ya şimdi. Yakın oynuyorum zaten. Bak, iki tane fişek atıldı, ben halen buradayım. Uy, bir yerden bana birisi denedi. Buraya yaklaşmaktan başka bir çarem yok. Çünkü bu adamları yakından almam lazım. Ama nereden nereye sıkıyorsun be kankam? Chat rushlayayım mı? Rushlayayım mı abi? Rushlarsam riskli yalnız. Sağdaki bir grup da bana hedeflenmiş. Neden peki sadece bana hedeflenmişler bunlar? Hiç anlamadım. Chat mecburum. Ya abi tam zamanında geldim be. 2 dakikada nasıl fırlayıp geldim buraya? Helal yine de, sağlık olsun. İlk maçtan bir şey olmaz. İlk maçtan gerçekten bir şey olmaz. 6 kişilik hasarımız var abi ya. Baysi boş verim iyi.
Zaten kazanamıyorlar ne yapsalar.
Yavuz yanında oyna da problemi iş yapalım.
Hı? Bunlar hepsi C bloklar, tünel,
1 2 3 4 5 grup falan geliyor.
tünel hangarlar, C mi ne?
Bootcamp'in C'sine in ya.
Evet. Y, Y, C değil bak Y, Y, C değil. Görmüyor musun Y? Gördün mü?
Oğlum.
Yavuz silah yok.
Gerizekalı mısın? Niye bunu katılmadın?
Öyle. Altımızda bir tanesi var. Yavuz yanıma gel de birlikte oynayalım.
Mermim 0. 556 sal, 556 sal.
556.
Sen aldın ya yukarıda.
Al al attım. Hangarda adam var.
Ben merdiven. Bayıldım. Sol hangar.
Niye takılıyor? Takılıyor bende Yavuz. Dikkatli oynayalım. Yavuz 7.62 var mı?
Bence var mı? 30 tane atabilirim. Buldum.
Aşağı in, tamam, aşağı gel. Şu orası.
Al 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 gel yanıma gel.
Bak.
Al. Buldum buldum.
Adamlar karşıda gördün. Ama bootcamp'te adam yok gibi ya. Ses var mı?
Dur. Yanındaki hangar.
Hangarda zaten halen adam var.
Şimdi.
Adam kalmadı.
Bloklama istiyorsan artık.
Adam kalmadı.
Marked a location.
Bu taraftan bir adam geliyordu.
Onu öldürdüm işte.
Yok, bir tane daha geliyordu, yanlış görmedik. Nasıl bir oyun oldu orada? Adam yukarı çıktı, vazgeçti.
Dur sağda sağda.
Öldü.
Şurayla şuraya bayağı kalıyorum.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Level yeleği aldım.
Oy. Bekle, bomba atıyorum Yavuz. Girme içeri. Girme içeri, adamlar evde.
Sen rahatsın, verme.
Bom. Ama etkilenmediler. Gel bu tarafa.
Hangar biraz kalabalık. Dur dur, cam basıyorum dur. Basayım.
Gördüm adamı.
İşaret at.
Watch out!
Öldü.
Çok mu kalabalık Yavuz? Tek adam.
Yok, çatıştılar burada, ondan öldüler.
Adam nerede? Bu arada bir adam vardı.
Düşman görüldü.
Değil mi? Bunda işaret fişeği var.
Yani.
İşaret fişeğini atacağım Yavuz.
Atmaya gerek yok da çıkacağız zaten.
Kara deseni varmış bir.
Konuşalım mı?
Yavuz bir evde var.
Watch out!
Bu konum işaretinin yerini değiştireceğim.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Yanlışlıkla değiştir. Arkamda da var da bekle. Düşmedi. İçeride evde. Aynen. Ha, pingim varmış. Bundan düşmemiş ama bayağı bir canını götürmüş. Bana doğru oyna Yavuz. Bana doğru oyna. Şu an birisi benim önümde sürünüyor.
Ben drop'a gidiyorum ya. Çok adam. Allah bu.
Hepsi öldü. Abi 6x'e bayılırım. Al al M4'ü al.
Burada da
<laughs> Bir de 6x'e 3'e çekmeyeyim ya, daha iyi sprey oluyor. Var. Red dot'unuzu alırım beyler sadece.
Bilmiyorum.
Var mıdır? Lazer yok. Ha. Lazeri de kullanmıyorlar. Ben sana doğru geliyorum. Enerjim bizi. <clears throat> Bitti mi oradakiler? Burada da ben bir grup bitirdim. Sen de bir grup bitirdin galiba, değil mi? Kaldı 10 kişi.
Kaç
11. Var. Ha geliyor.
Nerede? Zaten bak dedim. Senin yüzünden ölüyordum.
Kaos takım kaos
Nerede? Nerede?
tavalayacağım.
Bayılanı mı yoksa gerçeği mi?
Valla bayıldı da arkadaşı galiba yürüyerek geliyor bu taraflardan. Öyle düşünüyorum.
Geliyorum.
Aynen buradalar. Bayıldı. Enes uğraşı. Bir tane daha bayılttım. Tamam, hepsi öldü. 3 kişilerdi, 4 kişilerdi. Bir kişiyi öldürmüştük kaos diye. Arkadaşlar bu 6x çekilmeden ha, bu arada kör oldum falan demeyin.
Vur.
3x'e çekmeden bir sprey yani. Ondan dolayı böyle saçma salak bazen gidiyor böyle mermiler. Yani böyle bir sprey yine 6x'te yapabiliyorum. Canımı toparlayayım. 3 kişi kaldı. Son anda gördüm var ya, adam yerdeymiş. Güzel bir oyun çıkardık ya ikinci maçta. İkinci maçta direkt win aldık zaten. 21 kişilik hasar var bende. Yavuz'da da 21 kişilik hasar var. 15-19. Güzel bir leş almışız.